Sabaha karşı geldi. Sarhoş gibiydi böyle.
E sarhoştur. Sen de iyice bunları gözetler oldun.
Saçmalama. Ya gece sıcaktan uykum kaçtı, pencereyi açtım iki taraflı cereyan yapsın diye. Biraz oturdum pencerenin önünde, tam o sırada geldi eve. Güneş yeni doğmuştu yani o saatler.
Peki Şevket hala evde mi?
Ne bileyim canım. Bütün gece nöbette değildim. Bir ara gitmiştir belki.
Bu içip sabahları eve gelmeye başladıysa bu iş bitmiştir, ben sana söyleyeyim. Bir bebeğin daha sorumluluğu falan bizimki bunaldı. Yakında Leyla'dan da kaçar.
Göreceğiz.
Sen ne yapıyorsun? Yürüyüşten döndükten sonra uğrayayım mı sana?
Yok, işlerim var, şehir dışında olacağım.
İyi, ara dönünce.
Ararım, hadi bay bay. Gözünü açar açmaz sen gel buraya.
Öldürmek istemedim. Yemin ederim kazayla oldu.
İki tane silahla gitmişsin oraya. Ne kazası? Sana gitme dedim. Yalvardım.
Hayır, biri onun silahı. Zaten onun silahıyla ne olduysa oldu. Elinden almak isterken.
Sus! Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Leyla, hadi iç şunu. Leyla, iç canım.
Sen bunu bana nasıl yaptın? Çocuğuma nasıl yaptın? Ben ne diyeceğim ona? Ne söyleyeceğim?
Her şey bir anda oldu.
Bana güven demiştin. Söz vermiştin.
Leyla, canım bak bebeğini düşün.
<laughs> Ben ona ne söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim? Bana güven demiştin. Bitti işte. Bütün hayatımız bitti.
Oğuz! Oğuz! Kendine gel! Kendine gel!
O beni öldürecekti. O beni öldürecekti.
Sakin ol. Yeter! Kendine gel!
Öldürseydi! Keşke öldürseydi! Keşke öldürseydi!
Alo. Bir ihbar yapmak istiyordum. Mahallede kavga var. Evet, evi indiriyorlar aşağı. Çok rahatsız oluyoruz. Adımı vermek zorunda mıyım? Peki. Nehir Genç. Niğde, Edirne, Yozgat, Yozgat, İzmir, Rize. Nehir Genç. Hemen bir ekip yollarsınız değil mi? Teşekkürler. Bekliyoruz.
Evet. Sakin olun. Şimdi ne yapılacağını düşünelim. Avukatın var mı?
Ben teslim olmam. Silahı yok etmek lazım.
Bak. Şimdi mantıklı düşünemiyorsun ama böyle olmaz. Kaçamazsın. Ya madem kaza oldu git kendin teslim ol.
Hayır!
Daha önce de içeri girmişti. Kolay kolay inanırlar mı kaza olduğuna? Allah'ın belası adam. Başımıza ne işler açtı.
Of. Efendim Mithat abi.
Neredesin Şevket sen? Neredesin ya?
Sakın bir şey söyleme.
Şevket, hala uyuyor musun? Uyanamadın değil mi? Hani bu saatte gümrükte olacaktın?
A- abi çok özür dilerim.
Bırak Allah aşkına ya. Sana güvendim, başka adam yollamadım.
Kusura bakma.
Şevket, hasta etme adamı. Ben kusura bakarım. Eğer biri bana abi merak etme ben saatinden önce orada olacağım derse kusura bakarım. Dünyanın malı sahipsiz ortada duruyorsa özür kabul etmem.
Haklısın.
Neredesin şimdi, yolda mısın?
Hayır. Abi ben bugün gelemeyeceğim.
Gelme zaten. Hiç gelme. Ben kendi işimi kendim yaparım. Geri zekalı salak. Sana güvenip işe alanda kabahat. Ama sende kabahat yok. Hangi işi becermişsin ki bunu becereceksin?